Risale-i Nur, Risaletün Nur. Başka başka da anılırlar. Evet evet. Çok renkli muhabbet var bu kitaplarda. Her zerreye, her haseye ayrı bir hitap. Seni alıyor senden, tekrar veriyor sana. Başka bir sen oluyorsun satırlarda. Sihirli bir dünya. Kelimelerinde bir sır var. Yepyeni açılıyor kapılar. Bir daha okuyorsun, bir daha. Yeni, öteki taze şeyler. Kışın adı sonsuz baharı müjdeliyor. Bahar cennete açılıyor birden. Yeniden bakıyorsun her şeye. Bu kuş dünkü kuş değil. Ağaçlar göğe böyle mi yükselirmiş? Sesi varmış zamanların, renklerin dalga dalga hevesi. Rüzgarlar görülür bir şeymiş. Her kelime yeni bir dilmiş. Gözün keskinleşiyor. Gönlün kanatları gibi bir kuşun, bir gülün kat kat yaprakları. Görünmezler düşüyor önüne. Kulaklarının açılışı ötelere. Okudukça okuyasın geliyor. Alemi kucaklıyorsun daha birinci sözde. Otuz üç sevdalı durak. Hu nüktesinde fena fil tevhid. Şuanın yedisinde. El ele gezerim her şeyle. Göz göze. Ah, ne hoş bir seyahat. Sana bakma duraklarında. Fenzur ila ile dirilir bütün ölüler. Ölüm bir hayat gibi güler de güler. Otuz üç pencereli evden, bu seyir kulelerinden, derinden derine saadet der. İleme yühel aziz, bu ne leziz sofralar. Gel otur yanı başıma, nurlarımı diyeyim. Git, biter mi nur? Nur, huzur, sürur.
Heyecanlı bir yolculuk sonrasında kendini zirvelerde bulmak, sonsuz durulmak, Sana bakma duraklarında sonsuz yolculuklar var.